Dünyanın en güzel kızının hikayesi. Altın saçlı bir kız varmış ve bu kız dünyanın en güzel kızıymış. Kim diyor bunu? Annesi diyor. Dünyanın en güzel kızı benim kızım diye severmiş kızını. Ve biz çocukken güzel dostlar ailemizde ne duyuyorsak ona direkt inanırız ya. Bu kız da dünyanın en güzel kızı olduğuna inanıyor. Neden? Çünkü annesi öyle söylüyor. Diyor ki dünyanın en güzel kızı benim kızım. Altın gibi saçları var, pürüzsüz bir teni var. Kız buna inanıyor güzel dostlar. Yalnız kızda bir sıkıntı var. Kızın gözlerinde bir problem varmış. Hafiften şaşı imiş. Dolayısıyla kız kendisine aynada falan bakamıyor. Yani güzel mi çirkin mi göremiyor. İlkokul başlıyor arkadaşlar. İlkokula gidiyor. Kimse güzelsin demiyor. İlkokul bitiyor, ortaokula geçiyor. Kimse güzelsin demiyor. Bu sırada gözündeki problem de iyice artıyor ve kız hiç göremez hale geliyor. Ve insanlar diyorlar ki sen ne kadar çirkinsin ya. Keçe gibi saçların var. Çillerin var. Kızın evlilik çağı geliyor güzel dostlar. Kapısını çalan yok. Kızı isteyen yok. Ve kız yavaş yavaş anlıyor ki güzel dostlar, hepimiz zamanda öyle anlayabiliriz değil mi? Çocukken bize bir şeyler demişlerdir. Sonra bakarız ki hiç de hayat ailemizin dediği gibi olmayabilir. Sonra gerçeği, daha doğrusu ailemizin söylediğinden daha farklı görmeye başlayabiliriz hayat. Ve kız da anlamış ki annem beni kandırmış. Annem bana yalan söylemiş. Ben kendimi güzel zannediyorum, meğerse değilmişim. Ve kız annesinden nefret etmeye başlıyor güzel dostlar. Ya öyle bir nefret ediyor ki artık sesine tahammül edemiyor. Ve bir gün evden kaçmaya karar veriyor. Yani bu kadınla beraber yaşamaktansa bu evden giderim daha iyi. Kız bu kararı verdiğinde annesi de bunu hissediyor. Ve komşularına gidip diyor ki ben evden ayrılsam ve size her ay para göndersem kızıma bakar mısınız? Komşuları bunu kabul ediyor güzel dostlar. Anne kız ayrılmasın diye kendisi ayrılıyor işte. Annelik de böyle bir şey. Annesi ayrılıyor ve her ay komşularına para gönderiyor ve komşuları kıza bakıyorlar. Bir gün diyorlar ki bu kıza senin gözlerini ameliyatla açtırabiliyormuşuz. Ne dersin, ister misin? Açtıralım mı? Kız diyor ki elbette isterim. Ve diyor anladınız mı? Bakın anladınız mı annemin ne kadar kötü bir kadın olduğunu? Siz yabancısınız, elsiniz, beni ameliyat ettiriyorsunuz ama annem bunu yapmamıştı. Ve güzel dostlar, kız ameliyat ediliyor. Doktor diyor ki kendine bakmak ister misin? Gözleri açılıyor. Kendine bakmak ister misin? Kız diyor ki elbette isterim. Geliyor bir ayna. Kız kendisine bir bakıyor güzel dostlar. O kadar güzel ki. Gerçekten dünyanın en güzel kızı. Altın gibi saçları var. Pürüzsüz bir teni var. Doktora diyor ki ben güzel değildim. Ne oldu, siz bana estetik ameliyat mı yaptınız? Doktor diyor ki güzel dostlar, hayır biz sana estetik ameliyat yapmadık. Ama sen artık kendine annenin gözleriyle bakıyorsun.